Tarih öncesi prehistorik sanat, insanların yazı bulunmadan önce yarattıkları sanat eserleri anlamına gelir. Yazı, dünya üzerindeki farklı yerlerde değişik zamanlarda bulunmuş ve gelişmiştir. Bazı kültürler kendi yazı biçimlerini bulup geliştirdikleri zaman artık onların yaptıkları ve hakkında yazdıkları sanat eserleri tarih öncesi kapsamında değerlendirilmemiştir. Ressamlar boyalarını ezilmiş topraktan, taşlardan, bitki kökleri ve yapraklardan imal ediyor, sonra da içlerine hayvani yağ veya su katıyorlardı. Bu boyaları parmaklarıyla, kemiklerle veya bitkilerden yaptıkları fırçalarla sürüyorlardı. İspanya'daki Altamira gibi bazı yerlerde ahşap iskeleler kurulduğu, böylece ressamların mağara duvarlarının yüksek kesimlerinde ve tavanlarda çalışabildiklerini düşünebilmektedir. Bu ilk sanatçılar hakkında, niçin sanat yaptıkları veya eserlerinin ne anlama geldiği hakkında fazla bir şey bilmiyoruz. Mağara resimleri, mağaraların diplerine, ışığın ulaşmadığı yerlere yapılıyor ve ressamlar titrek alevlerin loş ışığında çalışıyorlardı. Herhalde bu resimlerin çoğunun büyülü güçleri olduğuna inanılıyor veya bu resimler aracılığıyla avın başarılı geçmesi için ruhlardan yardım isteniyordu.